Geç geç. Selam.
Selam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tanıştırayım. Mete, Tolga.
Selam.
Selam.
Otursana. Oo, bakıyorum beni yenemeyince Canan'la oynamaya başlamışsın.
<laughs> Evet kızım ya, asabımı bozdun resmen. Sana yenile yenile tavladan soğudum. Ben de kendime geleyim bari dedim.
Aa, şuna bak. Fasulyeden mi oynuyorsun canım benimle? Hem o ne demek öyle kendime gelmek için falan? Aşk olsun, oynamıyorum.
Ya yapma Canan ya, öylesine söyledim. Bak ya geldi cadı bozdu aramızı.
Aa, sensin be cadı, şuna bak.
Bakma böyle birbirlerini çekemediklerine. Bu ikisi var ya bir takım olurlar, adamı sulu götürüp susuz getirirler. Feci ikili bunlar, feci. Kesin ya, kesin. E, çaylarınız bitmiş. İçersin değil mi bir tane daha?
Olur, içerim.
Ya dur ben de ona yardım edeyim. Hem de abur cubur bir şeyler getireyim mi ya? Bir acıktım sanki.
Bak bu kızın kesin karnı falan delik abi. Sürekli bir şeyler yiyor. Bir de şuna bak incecik. Nereye gidiyor anlamıyorum bu kadar yemek.
Ya evet, incecik.
Ee Meteciğim, o da bizim sırrımız.
Ya siz tam olarak ne kadardır tanışıyorsunuz Cemile ile?
Efendim?
Efendini yerim oğlum senin. Ne kadardır tanışıyorsunuz Cemile ile diyorum. Neyini anlamadım bunun.
Bir, bir iki aydır.
Bir iki aydır. Öyle gülüşmeler, incecik mincecik demeler falan. Sence de sen biraz fazla samimi değil misin ha?
Yani yo.
Bence öyle. Hatta sen ne yap biliyor musun? Bundan sonra ben bu evde yokken bu eve gelme.
Nasıl yani ya? Delirdin mi sen?
Bilmem. Bir düşün bakalım. Ben delirdim mi delirmedim mi? Ya da belki de hep öyleydim ha? Ne dersin? Ben bu evde yokken bu eve gelmeyeceksin diyorum. Anladın mı? Anladın mı anlamadın mı diyorum oğlum.
Anladım tamam.
Göreceğiz. Ya Mete ya vallahi bak sana da çok teşekkür ederim bu arada. Sevdim yani bu misafircilik oyununu falan. Biz her zaman yapalım bunu.
Olur. Bana uyar.
Değil mi Mete?
Hı hı.
Değil mi?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.